Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'a hamdolsun bir oruç ilmihali dersinde daha birlikteyiz. Dersimize başlamadan hemen hatırlatmak ve dualarınızı almak istiyorum bu hususta. Dün, önceki gün bazı kardeşlerimizin, ablalarımızın, abilerimizin rahatsız olduğunu öğrendik. Yoğun bakımda yatanlar var içlerinde. Sevdiğimiz bir abimin kayınvalidesi yoğun bakımdaymış. Kıymetli kardeşim Muhammed Dağ, babası Ahmet abimiz yoğun bakımdaymış. Benim hatırıma gelip söylediğim veya bize ulaşan veya ulaşmayan hastanelerde veya evlerinde, hasta yataklarında ne kadar muzdarip Müslüman din kardeşimiz var ise Rabbim lütuf ve keremiyle kendilerine hayırlı, acil şifalar ihsan ve ikram eylesin. Yakınlarına da sabır cemiller versin. Hizmetlerini görenlere de hayırda muvaffak eylesin. Amin. Lütfen sizler de, ki yapıyorsunuzdur ona eminim. Bu mübarek ağızlarınızla, şu an oruçlusunuz. Başka zamanı bilmem ama en azından şu an mübarek ağız sahibisiniz. Lütfen o mübarek temiz oruçlu ağızlarınızla ümmeti Muhammed'in bütün dertlilerine, Doğu Türkistan'ından Filistin'ine kadar, Afrika'sından Myanmar'ına, Balkanlarına kadar, Türkiye'mize kadar, yeryüzünde ne kadar mağdur, mazlum var ise Allah cümlesine imdad eylesin, yardım eylesin. Amin. Bu hususta hep birlikte dua edelim. Peki, orucu bozan ve bozmayan muayene ve tedavi yöntemleri başlığına gelmiştik ve astım hastalarının kullandığı sprey ile alakalı açıklamayı aktardık. Diyanet İslam İlmihali isimli eserimizden. İkinci olarak ne geliyordu? Hani dünkü dersimizi dinlemeyen kardeşlerimiz varsa şimdi zaten okuduğumuz bölümü gördüler. Durdurup okuyabilirler veya dünkü videomuzu izleyebilirler. İkinci olarak gelen hangisi? Göz damlası. Uzman göz doktorlarından alınan bilgilere göre Göze damlatılan ilaç miktar olarak çok az olup bunun bir kısmı gözün kırpılmasıyla dışarıya atılmakta, bir kısmı gözde, göz ile burun boşluğunu birleştiren kanallarda ve mukozasında mesamat yolu ile emilerek vücuda alınmaktadır. O çok az dediği miktarda 1 mililitrenin 1/20'si olan 50 mikrolitre imiş o vücut tarafından emilen miktar. Damlanın yok denilebilecek kadar çok az bir kısmının sindirim kanalına ulaşma ihtimali bulunmaktadır. Bu bilgiler yukarıdaki bilgilerle birlikte değerlendirildiğinde göz damlası orucu bozmaz. Peki burun damlası? Tedavi amacıyla buruna damlatılan ilacın bir damlası yaklaşık 0,06 santimetre küptür. Bunun bir kısmı da burun çeperleri tarafından emilmekte, çok az bir kısmı mideye ulaşmaktadır. Bu da mazmazada olduğu gibi kapsamında değerlendirilebilir. Yani affolunan, ma'fuv, bağışlanan kapsamında değerlendirilebilir. Tabi bu hani ne kadar damlatıldığına bağlı. Bu şeyi alıyorsun, burun damlasını alıyorsun da bütün şişeyi burunla boşaltıp genzinden aşağıya akıtıp ondan sonra da onu yutuyorsan o orucu bozar. Yani burun deliğinden içeriye bir şişe burun damlasını boca edersen geniz ve boğaz yoluyla o da mideye iner. Dolayısıyla oruç bozulur. Burada bahsedilen yani normal doktor tavsiyesiyle damlatılan bir belki iki damlalık burun damlasıdır. Yoksa burun damlası orucu bozmuyormuş deyip de burun damlası içince oruç bozulmuyor diye anlayan olur mu? Onu da bilemiyorum. Dil altı. Bazı kalp rahatsızlıklarında dil altına konulan ilaç doğrudan ağız dokusu tarafından emilip kana karışarak kalp krizini önlemektedir. Söz konusu ilaç ağız içinde emilip yok olduğundan mideye bir şey ulaşmamaktadır. Bu itibarla, yani buradaki tespite göre dil altı kullanmak orucu bozmaz. Ya tabii şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şimdi endoskopi, kolonoskopi oraya da gelecek. Şimdi burun damlası damlatmakla Göz damlası damlatmakla bir astım spreyi kullanmak veya dil altı hapı kullanmak veya damlası kullanmak yani aynı kategoride değildir herhalde zaten, değil mi? Yani hayati fonksiyon olarak bilmiyorum tabii, çok farklı rahatsızlıklar da vardır, Allah korusun. Ama burnun açılması için kullanılan bir damlayla dil altı hapının kullanımı da aynı derecede zaruret arz etmez herhalde. Dolayısıyla zaten dil altı alacak derecede kriz geçirmek üzere olan bir hasta, o derecedeki, o durumdaki bir insan ya orucunu bozmak ona mübah duruma geliyor zaten. Yani dil altı alsa da orucu bozuluyor diye almayacak mı? Almak zorunda, hayati risk durumu söz konusuysa dil altı orucu bozsa bile almak zorunda. Ki buradaki tespiti okudunuz. Burada anlatıldığına göre, bildirildiğine göre dil altı kullanmak orucu bozmaz. Ama velev ki bozacak olsa bile dil altı alacak duruma geldiyse bir insan onu almak zorunda, orucunu bozmak zorunda demektir zaten. Çünkü bu hayati bir risktir. Burun damlası, göz damlası, kulak damlası damlatmak gibi değil. Astım spreyi kullanmak zorunda kalan bir insan hayati risk taşıyor demektir. Yani onun kullanımıyla işte bir kulak damlası kullanımı aynı derecede zaruret değildir. Dil altı veya astım spreyi kullanmak zorunda olan bireylerin her halükarda ister orucu bozsun ister bozmasın mutlaka astım spreylerini kriz olacaksa dil altı ilaçlarını almaları zorunludur. Ama zaten burada okuduğumuza göre bunlar orucu da bozmuyor. Endoskopi, kolonoskopi yaptırmak, makat veya ferçten ultrason çektirmek, bunlar orucu bozar mı? Sormuşlar. Din İşleri Yüksek Kurulu da cevaplamış. Bakalım. Midedeki hastalığı tespit amacıyla mideyi görüntülemek veya mideden parça almak için yaptırılan endoskopide ağız yoluyla mideye tıbbi bir cihaz sarkıtılmakta ve işlem bittikten sonra çıkarılmaktadır. Kolonlardaki hastalığı teşhis etmek amacıyla bağırsak içini görüntülemek veya parça almak için yapılan kolonoskopide makattan bağırsaklara cihaz gönderilmekte ve işlem bittikten sonra çıkarılmaktadır. Kolonoskopide hemen daima, endoskopide de genellikle incelenecek alanın temizliğini sağlamak amacıyla cihaz içinden su verilmektedir. Endoskopi veya kolonoskopi yaptırmak, makat veya ferçten ultrason çektirmek, yeme içme anlamına gelmemekle birlikte Çoğunlukla cihaz içinden su verildiği için oruç bozulur. Ancak söz konusu işlemlerde cihazların kullanımı sırasında sindirim sistemine su, yağ ve benzeri gıda özelliği taşıyan bir madde girmemesi durumunda endoskopi, kolonoskopi yaptırmak, makat veya felçten ultrason çektirmek orucu bozmaz. Eğer yeme içme anlamına gelecek olan su, yağ ve benzeri gıda özelliği taşıyan madde girmiyorsa vücuda, yani sadece bu cihazın girip çıkmasıyla, sadece cihazın giriş çıkışıyla oruç bozulmaz. Ki ya zaten endoskopi yaptırmak zorunda kalmış, kolonoskopi yaptırmak zorunda kalmış bir hasta. Hani normal mutat kontrolse bu, sıradan bir kontrolse bunu mümkünse iftardan sonra veya Ramazan'dan sonra yaptırmak. Ama bir hastalığın teşhisiyle alakalı acil bir müdahale ise zaten o gün o Müslüman oruç tutmama hakkı var. Hani bu kim için? Endoskopi veya kolonoskopi yaptıracak ama ben yok, ben bugün orucumu da tutacağım diyen bir Müslümana bozuyor mu bozmuyor muyu izah etmiş. Yoksa bir hastalığın teşhisi sebebiyle acilen böyle bir müdahale gerekiyorsa zaten o Müslümanın orucunu açma veya o gün oruç tutmama hakkı da var. Altıncısı, idrar kanalının görüntülenmesi ve kanala ilaç akıtılması. İdrar kanallarına giren cihazlar veya akıtılan ilaçlar orucu bozmaz. Ha ya çok şükür ne güzel, bak böyle tek cümleyle hepsini söylese bize endoskopi veya kolonoskopi orucu bozar mesela. Tabii işte açıklama gerekiyor, bazı izahlar gerekiyor. Dil altı orucu bozmaz, burun damlası bozmaz gibi. Ama tabii ki bu işin latifesi bizimki. Böyle açıklanması, izah edilmesi, detaya inilmesi de çok daha güzel oluyor. Anestezi, PDF formatında 282. sayfadaymışız, ona baktım. Anestezi nedir? Orucu bozar mı, bozmaz mı bakalım. Acı ileten sinir yolları üzerinde iletimin değişik seviyelerde engellenmesi anestezi oluşturmaktadır. Lokal, bölgesel ve genel anestezi olmak üzere 3 türlü anestezi vardır. Küçük ameliyatlarda ameliyat bölgesinin yakın çevresine iletimi engelleyen ilaçların verilmesiyle oluşan anesteziye lokal anestezi denir.
Vücudun daha geniş bölgeleri, örneğin belden aşağısı veya bir yarısı iletimin omurilik düzeyinde engellenmesi için omuriliğe veya omuriliğe varmadan geniş bir sinir grubunun oluşturduğu bağlantı yerleri üzerine ilaç verilerek oluşturulan anesteziye bölgesel anestezi denir. Hastanın uyutulup ağrının duyulması beyin düzeyinde engellenirse bu tür anesteziye de genel anestezi adı verilir. Anestezi nefes yolu veya iğne ile vücuda ilaç verilerek oluşturulmaktadır. Nefes yolu veya iğne ile yapılan anestezi mideye ulaşmadığı gibi yeme içme anlamı da taşımamaktadır. Ancak bölgesel ve genel anestezide acil durumlarda ilaç ve sıvı vermek amacıyla damar yolu açılarak bu açıklık işlem süresince serum vermek suretiyle sağlanmaktadır. Bu itibarla lokal anestezi orucun sıhhatine engel değildir. Bölgesel ve genel anestezide serum verildiği için oruç bozulur. Yani orucun bozulmasının illeti, sebebi anestezi değil, o anestezi sırasında hastaya serum zerk ediliyor olmasıdır. Lokalde zaten öyle bir şey söz konusu değil. Gelelim kulak damlası ve kulağın yıkattırılması. Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Sayfamızdaki videolarımızı takip etmeniz, videoları izlerken hemen sağ alt köşedeki abone olun butonuna tıklayarak abone olmanız, sayfaların altındaki yorum bölümüne yorum eklemeniz, beğeni butonuna tıklamanız, daha sonra da WhatsApp veya Facebook gibi sosyal ağlarda paylaşmanız, videolarımızın YouTube'da üst sıralara yükselmesine, böylelikle daha çok izleyici ile buluşmasına vesile olacaktır. Dolayısıyla buradan elde edilecek hayra sizlerin de katkısı olacaktır. Bu hususta destek ve gayretlerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kulak ile boğaz arasında da bir kanal bulunmaktadır. Ancak kulak zarı bu kanalı tıkadığından su veya ilaç boğaza ulaşmaz. Bu nedenle kulağa damlatılan ilaç veya kulağın yıkattırılması orucu bozmaz. Kulak zarında delik bulunsa bile kulağa damlatılan ilaç kulak içerisinde emileceği için ilaç ya hiç mideye ulaşmayacak ya da çok azı ulaşacaktır. Daha önce de bahsedildiği, belirtildiği gibi bu miktar oruçta affedilmiştir, bağışlanmıştır. Ancak kulak zarının delik olması durumunda Kulak yıkattırılırken suyun mideye ulaşması mümkündür. Bu itibarla orucu bozacak kadar suyun mideye ulaşması halinde oruç bozulur. Bu teknik tıbbi bilgileri bugünkü eğitimle bizim elde etmemiz mümkün değil. Ama evvelden öyle değildi. Evvelden her dersi am, her müderris tıptan, matematikten, fizikten ve diğer fenni ilimlerden temel seviyede eğitim mutlaka alırdı. Sonra herkes kendi alanına yönelir ve ihtisas yapardı. Bugün bu fetvalar tespit edilirken arkadaşlar hangi konu üzerinde çalışma yapılıyorsa o konunun erbabından bilgi alınıyor. Yani şu kulakla alakalı bilgi mutlaka bir kulak, burun, boğaz mütehassısı tarafından ya bir profesör ya bir doktor tarafından bilgilendiriliyor. Ondan bilgi alınıyor. Ona sorular iletiliyor. Onun yaptığı bilgilendirme neticesinde olayın fıkhi yönü tespit ediliyor. Diğerleri de aynı şekilde. Yoksa bir ilahiyatçı hocamızın veya bir mollanın işte dil altının ne kadar miktarı işte ağızdaki çeperlerde, yani ağız içerisinde emiliyor, mideye ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu? Bunu bugünkü eğitim sistemiyle bilmesi mümkün değil. Mutlaka işin uzmanı olan bir doktorlardan bu hususta bilgi alınıyor ve ona göre neticeye varılıyor. Fitil kullanmak, lavman yaptırmak. Bunlar orucu bozar mı? Bakalım hızlıca. Ağrı kesici, ateş düşürücü olarak veya diğer bazı amaçlarla makattan, mantar ve bazı kadın hastalıklarının tedavisinde ferçten fitil kullanılmaktadır. Lavman, tıbbi operasyon öncesi veya kabızlıkta kalın bağırsakta bulunan dışkının anüsten içeriye sıvı verilerek dışarı çıkarılması demektir. Sindirim sistemi ağızla başlayıp anüsle sona eren sindirim borusu ile sindirim bezlerinden oluşur. Sindirim borusu ise ağızla başlar. Ağzın gerisinde yutak bulunur. Sonra yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, rektum ve anüs gelir. Sindirim ince bağırsaklarda tamamlanmaktadır. Kalın bağırsaklarda ise sadece su, glikoz ve bazı tuzlar emilmektedir. Kadının ferci ile sindirim sistemleri arasında ise bir bağlantı bulunmamaktadır.
Bu itibarla kadınların fercinden kullanılan fitiller orucu bozmaz. Makattan kullanılan fitiller ise her ne kadar sindirim sistemine dahil olmakta ise de sindirim ince bağırsaklarda tamamlandığı, fitiller de gıda verme özelliği bulunmadığı ve makattan fitil almak yemek ve içmek anlamı taşımadığı için orucu bozmaz. Lavman yaptırmak konusunda ise iki durum söz konusudur. Kalın bağırsaklarda su, glikoz ve bazı tuzlar emildiği için gıda içeren sıvının bağırsaklara verilmesi veya orucu bozacak kadar su emilecek şekilde verilen suyun bağırsakta kalması durumunda oruç bozulur. Ancak suyun bağırsaklara verilmesinden sonra bekletilmeyip bağırsakların hemen temizlenmesi durumunda verilen su ile birlikte bağırsaklarda bulunan dışkının dışarıya çıkarıldığı ve bu esnada emilen suda çok az olduğu için oruç bozulmaz. Sıhhat-ı afiyet ne büyük nimet ya. Halk indinde muteber nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Allah'ım sıhhat-ı afiyet üzere cümlemizi daim eylesin. Hastalarımıza da hayırlı acil şifalar ihsan eylesin. Amin. İğne yaptırmak, hastaya serum ve kan vermek bahsinde başlığında kalalım arkadaşlar. Allah nasip ederse eğer bir dahaki dersimizde bu konudan devam etmeye gayret ederiz. Hayırlı iftarlar. Allah kabul eylesin. Allah tekrarını nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.